Yalnız senin sesin oldu değil mi? Bir dakika bir konuş.
Evet oldu. Evet.
Evet tamam. Alttan geliyordu sesiniz de şimdi oldu.
Hı hı. Ha, bir dakika.
Tamamdır. Bir dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Ben nereye gittim bilmiyorum.
Tabii ki de Toprak Kahraman'la beraber skate park oynuyoruz. Bu arada Toprak Kahraman'ın şu başlığa koyacağım. Linkini de koyarım alta. Abone olup like atmayı unutmayın. Toprak Kahraman'la abone olup like atın. Lütfen. Tamamdır Toprak.
Ve Discord demişken de arkadaşlar Discord'uma gelebilirsiniz.
Ha biz bu arada Discord grubu açacağız biz, değil mi?
Discord'da ben de açtım ki çoktan.
Oo.
Kimse gel.
Tamam ben gelirim be ya. <laughs> Takipçilerim.
Ben sana hatta atayım ben sana direkt linkini.
Tamam. Bakın takipçilerim. Siz de girmeyi unutmayın Toprak Kahraman'ın Discord'una bile. Ben niye muslukta takıldım? Hayır. Muslukta sıkıştım Toprak.
Şeyi çıkar bence. Davet ederim. Yusuf XM davet et gönderildi. Attım ben sana.
Tamam. Arkadaşlar burada yorumlarınıza kalp atarım. Atabildiğim kadar ara sıra. Böyle bir şey olur atamam. Ama güzel yorumlara kalp atarım.
Evet.
Böyle saçma sapan yorumlar atanınız oluyor. Mesela
Aynen mesela sen tam bir kötü videolar yapana kalp atmazsın.
yani <laughs> arkadaşlar mesela Pro Kralman diye bir tane abimiz gitmiş, bu ne lan böyle yu falan yazmış. Siz onun gibi yapmayın bakın. Çok kötü olur. Ayıp olur da. Sizden
Bence direkt engelliyorsun.
<laughs> yani ben onun kanalına bakın var, onu beğenmeyin sakın, böyle dislike atın hepsine.
<laughs> Çok iyi espri koydu ne?
O Toprak burada şey şimdi sen neredesin bir dakika.
Ben tersane yazıyor da o da falan bir yerdeyim. Plaj, plaza falan orada bir yerdeyim ben.
Bak tersane gördüm.
Ben bir yere gidiyorum da. Ya ben bir yere gidiyorum ya. Armut'a gidiyorum.
Ha tamam Pierre, ben de oraya gideyim. Bu arada arkadaşlar Pierre diye cidden bir yer var. Şimdi size göstereceğim. Pierre'in anlamı da burada Türkçe armut.
<laughs> Armut arkadaşlar, armut demek.
Uf uf, şu an var ya süper bir yer. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Şuraya bakın. Wow.
Şu Pierre bana şey geldi ya. Bana bir yere hatırlattı da şey mi geldi? Arkadaşlar bu Bu arada Instagram'ıma da söylemeyi unutmayın. Instagram'ı da koymuşumdur şu an.
Bu arada sizler Toprak'ın Instagram'ına da bakın.
Facebook'u çok kullanmıyordum ben Facebook'u. Yani beni aktif olarak bulabileceğiniz platformlar YouTube ile Instagram. Instagram'ı çok aktif olarak kullandığım söylenmez ama kullanıyorum.
Ben de hiç kullanmıyorum. <laughs> Arkadaşlar duyduğunuz gibi Toprak'ın yine Instagram'ına bakın.
<laughs>
Toprak Kahraman yazın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır, Toprak Kahraman değil. Instagram'dan Toprak Kahla yazsınlar, çıkıyor zaten.
Toprak şu an... Tamam. Toprak şu an çıplak gözüküyorsun.
Profil yapınca çıkıyor.
<laughs>
Ne gözüküyordu?
Ben de çıplak gözüküyorsun aga. <laughs>
<laughs> Sansürle sansürle, o zaman ben direkt reset çekiyorum. Aa, sunucuda tek ikimiz varız şu an.
Evet. Oh.
Ben reset çektim de ben bir yere geliyorum.
Bize özel yaptım toprağa. <laughs>
<laughs>
Hop. Hop. Çok iyi değil mi arkadaşlar ya?
Oha ya buldum tamam.
Arkadaşlar çok iyi hareketler yapılıyor burada. Böyle kurup. Bakın şimdi mesela denizde de yapabiliyorsunuz. Bakın. Bum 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 bum. Ve 3, 2.
Ben sunucuda geldim ben abi. Geldim.
Woohoo!
Bu arada Şikeyfing'e gittiğimde Instagram'da postlar paylaştım. 3 tane mi ne o kadar.
Toprak PSV maçları nasıl gidiyor bari?
Ya iyi gidiyor da sadece bir maçına gittim o kadar.
Oğlum yine gitmişsin be ya. Ha bir de şeyi soracağım. PSV ligde kaçıncı?
PSV Lig'de bakayım bir. Hemen arkadaşlar PSV'ye bakıyoruz.
Oo, mücevherci oldum arkadaşlar, az önce amatördüm ne ara.
Eredivisie Ligi'nde 4. gidiyor.
Tamam oğlum yine güzel ya.
Lan Ajax daha ötede abi. Bu sene yine şampiyon bitiremeyecek bir. Aynı Fenerbahçe abi.
Oo.
Zaten hep Fenerbahçe bir şampiyon olamadı.
Evet.
Bir şampiyon olsa var ya.
Bu arada Ajax oğlum hep.
Bak Hollanda'nın hepsine bak. Buradan söz vermiyorum ama Hollanda'nın bildiğim herkese, burada yaşayan herkese Fenerbahçe'li yaptırtacağım. Türkiye'de Fenerbahçe'li yaptırtacağım.
Oo, Adil bakalım olacak mı? Ha bu arada arkadaşlar Adil Kumru diye bir arkadaşımız var. Ona da abone olup like atarsanız sevinirim. O da bizim gibi 40 abone olsun diyor.
Evet ama ben sizden şu an var ya, sizden fena tokat attım ama.
Ne yapalım, sen benden ya sen bizden önde başladın.
Aynen çünkü. Ama sen de şöyle olmuş, sen de gitmişsin. Ben senin eski videolarına baktım. Kandil bayramınız mübarek olsun diye video atmışsın.
Ya oğlum, oğlum baksana. Bu ne? Toprak benim gidişe bak. Aa!
Bir dakika bakabilir miyim?
Oğlum Toprak.
Geliyorum. Basıyorum. Gel gel gel.
Oğlum hızlı gel. Çok garip. Ah! Çok güzel lan. Ay. Çok havalı.
Yusuf taklaya gelmişti.
Ya. Çok güzel bu arada.
Taklacı güvercin. Taklacı güvercin. Yarın akşam TV6'da.
Oğlum. Bu sefer de helikopter oldum. Helikopter, helikopter, kopter, kopter, parakopter, parakopter.
Abi ben de bu arada bunun el kitabı diye bir şey var. Helikopter, helikopter.
Gel şimdi bak.
Helikopter. Ule, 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 ule. Bak. Ben fiziki yapmıyorum.
Arkadaşlar bu...
Ben de abi bak Harry Potter, Harry Potter havada uçuyor bak. Dın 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 dın.
<laughs> Arkadaşlar böyle daha çok videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Wow. Evet. Niye durdum oğlum?
Dur be.
Yok bir şey tamam. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman abi.
Oğlum.
Nereye gidelim?
Bilmiyorum.
Şey değişelim mi server?
Tamam arkadaşlar şimdi serverda yaşıyoruz. Nereye gidelim?
Bence nereye gidelim biliyor musun? Skate Park 2.0.
Hı.
Tıkla.
Toprak bu arada videoyu 10 dakika sonra bitirelim.
Efendim?
Videoyu 10 dakika sonra bitirelim. Duydun mu?
Yani söyleyebilirsin, ben keserim.
Videoyu 10 dakika sonra bitirelim oğlum.
Videonda ne?
Videoyu 10 dakika sonra bitirelim.
Hı hı, tamam.
O. Ha arkadaşlar ben size buradaki gizli yeri göstereyim.
Aa, doğru. Burada gizli bir yer var. Aa, nerede?
Ha burası değil, burası değil. Doğru.
Skate Park.
Değil mi?
Evet, Skate Park 2.0. Oğlum. Bir dakika, şuradan şuraya çıktım var ya, çok havalı olur. Dur bir yavaşla.
Hadi.
Geri dön.
Oha, ben buradan gitsem var ya, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oh, oh, ne oluyor?
Oh.
Çiu.
Aa, ben bir tane
Oh, uçuyorum. Habibi. Ela Habibi abi 50 kuruş versene.
Oha bir.
Oh Habibi. Oh Habibi.
Şiştim. Yusuf sen burada mısın? Yok. Yusuf bir şey diyeceğim. Seninle aynı serverda değiliz. Bir dakika. Sen bir baksana. Tahta şeyine baksana bir.
Şu an buradayım aga. Skate Park 2.0.
Yoksun, ben bir yapayım Park'ta.
Dur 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 dur. Şeye geç. Skate Central'e geç.
Ne? Efendim?
Şeye gel, şeye oğlum. Oyuna ilk başladığımız yere gel.
Ha, oradayım ben şu an.
Legendary Skate Park.
Evet. Legendary Skate Park. Bu arada arkadaşlar ben 2 dakikaya geliyorum. Şarj kablosunu alıp geleceğim.
Ben hala seni göremiyorum. Nasıldı? <laughs> Oh Habibi. Oh Habibi. Oh Habibi. Oh Habibi. Oh Habibi.
Spider on my feet. For the day, you are
Oh Habibi. Oh Habibi.
O şeyi biliyor musun?
Biliyorum oğlum. Taksiciyi biliyor sonra bir resim yok falan filan diyor.
Spider on my feet,
Bakalım şu an sen de aynı sunucuda mıyım? Toprak sen de aynı sunucudayım. Bir de şey
Şey ne?
işte buradaki gizli yeri gösterelim gel.
Aa doğru. Buradaki gizli yer neredeydi?
Ben hatırlıyorum galiba buradaydı. Evet. Burada mıydı lan? Buradaydı galiba.
Bir şey diyeceğim, ben şu an Adana, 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 merkez patlıyor. Herkes neden ayağı hoş oldu. Diye gidiyor.
Olur olur.
Evet, ters dön.
Burası değil.
Aa!
Buradan dön bakalım burası mı? Oo, yine farklı bir yer buldum. Aa, burası gizli yer falanmış. Olmaz.
Şey nerede sen? Hangi bölümdeyiz ya? Buldum seni.
Ben de seni gördüm. Hop. Hop. Oo habibi. Oğlum geldim ben senin yanına. Oo habibi. Arkandayım. Toprak toprak.
Şu beyazı sen?
Hayır. Bak ben şimdi buradayım. Oo habibi uçuyorum. Oo habibi.
Ben de şu an skate buldum.
Hah.
Yazan bir yerdeyim. Aa, Yusuf birlikteyiz.
Gel şimdi buradan nereye gideceğiz biliyor musun? Bu tarafa doğru gel.
Oo!
Oh habibi.
Adana, Adana. Patlıyor herkes. Sana.
Çok çok rahatlatıyor beni bu oyun ya. Glory, glory of the United.
Bu arada Yusuf, ondan sonra sana bir tane oyun göstereceğim. Oyunun girişini görünce gülmekten karnın ağrıyacak. Şaka, bu arada gülmekten karnın ağrımayabilir de. Her neyse.
Ha, gizli yeri bulamadık be ya. Olmadı.
Vallahi olmadı da. Neredeydi o?
Bir sonraki bölüm buranın gizemlerini anlatırım. Arkadaşlar bir sonraki bölüm buradaki Rus.
Az dakika. Şey, ben bir oyun buldum.
Bir sonraki bölüm
Ne benziyor? Çok benziyor.
arkadaşlar buradaki bir sonraki bölüm burada bir tane Rus abi var, onu göstereceğim size.
Yok be, Sovyet abi.
Sovyet, Rus, Sovyetlerden kalmış orada kalıyor. Abi birazcık rahatsız ediyoruz ama abi
Evet. Hayot gerçeği soy savaş matira kahre. Abi Sovyetler marşı da böyle bir şey. <laughs> Orada ben bu arada adam Adana merkez gibi girdi.
ben birazcık boş boş. Arkadaşlar ben AFK'yım. Oh habibi. Bak bakalım kim AFK olunca bana bir şey yaptıracak. Hadi lan.
Adana, Adana, Adana merkez mafya. Aa!
AFK bu boş duracağım. Bakalım kim bana bir şey dokunacak, bir şey yapacak.
Bir dakika. Tamamdır.
Tamam.
Ben zıpladım.
Şu an döndürüyorum. İnşa et diye bir şey var. Bu ne? Oha.
Toprak Discord'a bak.
Bakayım mı?
Bak mesaj attım mesaj. Oo habibi. Artık birazcık hareket edeyim be.
Ha, tamam.
Okey.
Şunu abiyi de bulalım mı? Bu arada videoyu bitirmeden.
Sovyet mi?
Belki bir daha çekeriz bu videoyu.
Tamam.
Gösterelim.
Arkadaşlar bir Sovyet abi biz arıyoruz hemen. Oo Sovyet abi.
Evet.
Sovyet abi.
Daha yok. Abi bak o adama Sovyet marşı söylesen Sovyetler Birliği yıkıldı mı diye bir şey söylemedi. Sovyetler Birliği ayaktadır mı?
Sovyetler bile hala ayakta bir kişi var oğlum. Heh buldum.
Neredesin lan?
Burada gel.
Hadi lan belki.
Bakın şurada arkadaşlar. Hemen buradan bir inelim aşağıya. Huy. Bam. Burada Sovyet şapkası giymiş bir abimiz var.
Bak işte arkadaşlar. İşte Sovyet abi. Sen yok be.
Bak.
Evet.
Ah diye bağırdı.
Sovyet abi.
Bize dedi ki üzgünüm seni korkutmak istemedim. Diyor ki buradan
Ama ben bir tane bir şey buldum. Ben burada bir şey buldum baksana.
oha buradan çık lan diyor. 53 2000 falan sen 53 272 bunları bilmiyor musun? Ne iyi misin abi diyorum ben. Çık git lan buradan diyor. Biz de gidiyoruz.
Ben şimdi kendi kanalımdakilere de göstereceğim.
Tamam.
Aa! Seni korkutmak istemedim. Ben buradan nasıl dışarı çıkabilirim? Nasıl yani? Burada çok fazla gün geçti. İşte 53 gün, 200 gün, 72 gün. Bilmiyorum. Ne? İyi misin? Buradan nasıl çıkabileceğimi söyler misin? Buradan. Tamam. Böyle diyor. Ben de diyorum ki abi buradan çıkamıyorsan sen tam bir gerizekalısın.
O sırada abim. <laughs>
Ondan sonra nereye gelir benim anımı ağlatınca ben.
Oğlum. Bakın şimdi AFK kalacağım, bakalım ki bu sefer yine elleyecek bakalım.
Şöyle hemen gelelim yanına da. Bak, bak, bak. Ne? Bak, bak.
Toprak mesaj attı.
Arkadaşlar bu arada bence hemen Yusuf gel. Son bir iki hareketle videoyu bitirelim.
Tamam. Son bir havalı hareketle bitireceğiz. Toprak gel şuradan hemen dönelim, bitirelim videoyu. Gel şuraya.
Neredesin Allah?
Gel gel.
Geldim.
Heh. Hadi bakalım. Dım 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 dım. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
O zaman buraya geliyorum. Ben de sen son göstereceğim.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın.
Tekrar.
Görüşmek üzere.
Dur dur kapatma. Arkadaşlar birlikte bitirelim videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yusuf gelir misin?
Geldim. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Gel yanıma. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye. Tamam, bitti video.